Dostlarım, Profesör Doktor Abdülreşit Rahmeti Arat Hoca'nın çevirisinden Yusuf Has Hacib'in Kutadgu Bilig'ini okuyoruz. yirmi yedinci bölüme geldik. yirmi yedinci bölümün e, neyini söylüyor? Öğütülmüş hükümdara aklın tarifini anlatıyor. Hükümdar bir gün otururken öğütülmüşü çağırıyor, birçok sorular soruyor. Sorduğu sorulardan bir tanesi öğütülmüş hükümdara anlatırken, verdiği sorduğu sorulara cevap verirken fark ediyor ki hükümdar ilim ile, bilgi ile aklı öğütülmüş ayırıyor. Hadi ilim, bilgi bunu bir şekilde görebiliyor, tutabiliyor, test edebiliyor. Ama akıl ne? Bana diyor şu aklı bir güzel anlat bakalım. Öğütülmüş de işte aklın tarifini ifade ediyor. yirmi yedinci bölümde biz de bugün onu okuyoruz. Aklın hareketi doğru ve itibarı büyüktür. Yüzü şekli güzel ve daima genç ve dinçtir. Her türlü iyiliğe geçit veren odur. Yani bir insanın yaşı ne kadar artarsa artsın, akıllıysa sözü çocuğa da gence de yaşlısına da tesir eder. Yani akıl gençtir o açıdan. Halim, selim ve sakin tabiatlıdır. O bütün canlılar için şefkat dolu bir gönüldür. Nereye eli dokunursa orası düzelir. Sözü nereye erişirse orası o söze uyar. Sıcak yüzlü herkes için sevimlidir. İnsanlar ondan fayda görürler. Yani akılla yaparsan bu işleri böyle olur diyor. Keskin gözlü ve uzak görüşlüdür. Hangi işe el uzatırsa ayağını sağlam basar. El sürdüğü iş ne kadar bulanık olursa olsun süzülmüş saf bir hale gelir. Ne kadar ters düğüm varsa bir bakışla onu çözer. İşlere sağdan, soldan, önden, arkadan her cephesinden bakar. Hal çaresini ve zamanını bilir. Yani akla vurduğun zaman işler böyle e, analiz edilir, böyle çözümlenir. Kaçana yetişir, uçanı yakalar, kırığı sarar, bozuğu düzeltir. Bunlar hep akıllı olur. Akılsız hayıflandı ve dedi, ey akıl, sensiz ben çok bunalıyorum.
Bana senden bir parça nasip olmadı. Sensiz insanın gönlü ölü sayılır. Akıl bir meşaledir. Kör için gözdür. Ölü vücut, ölü vücut için can, dilsiz için sözdür. Akıllı akla der ki, ey kardeşim, arkadaşım, sen benim işlerimi düzelten ne iyi bir arkadaşsın. Akıl en iyi arkadaştır. <laughs> Tabii müracaat edersen. Akıl daima sağdan hareket eder. Onun hiç solu yoktur. Yani iyilik, güzellik, faydalı, adil e, şeyleri ortaya koyar demek istiyor. O doğru ve dürüsttür. Hiçbir hilesi aklın olmaz. Akıl kimdeyse belirtileri şöyle olur. Akıllı bir insan nasıl anlayacağız onu? Şöyle olur diyor. Akıl bu, şu, bu şu belirtilerden anlarsın. Her şeyden önce aklın tavır ve hareketi makuldür. Yani her şey makul hareket eder, akılla hareket eder. Aylar ve yıllar geçse dahi gidişi aynı yoldan ta- taşmaz. Yani istikameti değişmez. Sağlam, düzgün istikamet üzerinde olur. Akıllı insan istikametine bakacaksın demektir. Akıllı doğrudur. Dili ve sözü yumuşaktır. Hareketinin esası doğruluk üzerine kurulmuştur. O halim, sakin, çok mütehammil, yani sabırlı ve sabırlıdır, tahammül eder ve sabır gösterir. İşe dikkatle bakar ve sükun ile, sakinlikle hareket eder. Hemen böyle tez canlı, o bir laf söyledi hemen ben bir laf sokayım. Böyle hareket eden insanda akıl yok demektir. Tavır ve hareketi ihtiyarlara benzer aklın. Fakat dikkat edilirse yaşı gençtir. İster hükümdarın has müşaviri, ister en adi bir köle olsun, onun iştiyak, onu iştiyakla ararlar. Aklı iştiyakla arar. Herkes arar demek istiyor. Şimdi buna benzer şu sözü oku. Nüfuz edersen manası da aydınlanır. Bu söze nüfuz edersen, sözü idrak edersen, anlarsan. Aklın hareketi ihtiyardır. Fakat kendisi gençtir. Akıl neredeyse ona git yapış. Hareketi yavaş hareket eder. Akıllı insan ağır ağır hareket eder. Gençtir. Neden? Çünkü ürettiği çözüm tazedir. Yani o andaki problemini çözer. O anda lazım olan şeyi sana gösterir.
Küçüklüğü sevimli, ihtiyarlığı sakin, kendisi halim, alçak gönüllü ve çok faydalıdır. Neyin? Aklın. Şimdi hükümdar bu sözleri işitiyor, seviniyor ve şöyle söylüyor. Ey sözü akıl ve bilgiden ibaret olan uyanık adam, yani öldürmüşe hitap ediyor. Allah bana her nimeti eksiksiz ihsan etti. Şüphesiz sen de bana Allah'ın bir ihsanısın. Bu zahmet yüklerime güç olan bir yüktür. Bu zahmet yüklenmesi güç olan bir yüktür. Fakat insan bunu yüklenmekle iyiliğe erişebilir. Yani yaptığı iş aslında yöneticilik çok zahmetli bir iş. Akıllı adamlar etrafında olursa o zahmet ortadan kalkıyor. Kim iyilik isterse ağır yük yüklenir, ağır yük yüklenen dileğine ulaşmak ister. Yani hayatta beleş diye bir şey yoktur. Gayret sarf edeceksin, yük taşıyacaksın, mütehammil olacaksın, akılla hareket edeceksin, bilgiye dayalı konuşacaksın. Yükümü yükleniyorsun, öldürmüşe söylüyor hükümdar. Dilek ve iş oluyor. Beni rahat ettiriyorsun fakat sana zahmet oluyor. Allah bana şimdi tevfik ve kudret versin, başarı ve kudret versin. Senin hakkını birebir, bire karşı üç olarak ödeyeyim. Yani senin bir hakkın var, onu üç, aslında burada üç rakam olarak değil de şöyle düşünün, üç çokluk ifade eder. Senin hakkını çok ödeyeyim. Mesela çok zikredenlerden bahsedilir e, Müslümanlıkta, Kur'an-ı Kerim'de. Oradaki çokluk minimum üç demektir. Onun için namazlarda da mesela biz ne diyoruz? Üç defa işte e, rükûa gittiğimizde Subhanallahil Azim diyoruz. Üç. Aslında çok zikretmiş oluyoruz. Onun için de e, hükümdar öldürmüşe Allah bana başarı versin, kudret versin ki senin hakkını bire karşı üç olarak ödeyeyim. Çok ödeyeyim diyor. Senin nasıl hizmet ettiğini biliyorum. Beni düşünmen senin bana candan bağlılığından ileri geliyor. Sadık ve tam hizmetkar kendi nefsini değil, beyin menfaatini gözetendir öncelikle. Hizmetkarın dili ne der? Dinle. Severek hizmet eden kul beyini huzura kavuşturur. Ha, burada tekrar ifade ediyorum. Burada hizmetkar ya da kul diye ifadesi günümüz karşılığı memur demek. Yani ister üst düzey memur olsun, ister alt düzey. Çok üst düzeylerde bürokrat diyoruz günümüz lisanıyla. Ama o zamanları ki o zamanların ifadesi hizmetkar, kul bu şekilde ifade ediliyor.
Kul candan bağlı olur ve işini yaparsa bey memnun olur ve tam bir saadete kavuşur. Bey hizmetkarı sayesinde göğsünü kabartır. O arzu edildiği şekilde hizmet ederse beyini rahat ettirir. Kul sıkıntı, yük ve zahmetleri ortadan kaldırmalı, beyine arzu ettiği yolları açmalıdır. Hangi bey böyle bir kulu bulursa bu ona Allah'ın büyük bir ihsanıdır. İhsan iyiliğidir. Bizden önce ölen dünya hakimlerinden büyük bir kısmı da bunun hasretiyle ölüp gitmiştir. Yani nice melikler, ya yanımda şöyle bir adamım olmadı kardeşim ya, şu adamlara bak, hiç yani bir kendimin yapmadığı hiçbir işi bunlara da tam olarak bulmuyorum diye ben birçok e, çok önemli şahsiyetlerden e, söz işitmişimdir. Dünya halkı huzur ve saadet içerisinde rahata kavuştu. Bütün halk hükümdara dua etti. Başka memleketlerin halkı da bunu işitti ve onun yüzünü görmeyi arzu etti. Böylece aylar ve yıllar geçti. Hükümdar iyi kanunlar vaz ederek memleketini idare etti. Bu da işte hükümdarın e, öldürmüşle birlikte yapmış olduğu idarenin ne kadar şanının, şöhretinin yayıldığını gösteriyor. Hükümdar bir gün Öğüdülmüş'ü yanına çağırdı ve sana bir şey soracağım, bu hususta bildiğini söyle dedi. Şimdi bir başka istişare. İnsan kendi vücuduna yedi endama bakarsa bunlarda zevk bulur. Bunların her biri kendisi kendi kısmetini toplar. Gönül zevki nedir? Göz zevki ne? Bu iki zevkten benim kısmetim nedir? Yani soruyor, gönül zevki nedir? Göz zevki nedir? Ve hükümdar olarak bana buradan ne düşüyor? Öğüdülmüş cevap veriyor. Diyor ki gönül, gönlün arzu ettiği ve kuvvetle özlediği şey zevktir. Göz için sevdiği yüzü gör- görmek zevktir. Gönül için arzusuna kavuşmak zevktir. Yani bir şeyi arzu ediyorsun. Buna kavuştuğun zaman gönlün e, zevk, zevke ne kavuşmuş olur? Gönül, gönül zevki olur o. Ya da sevdiğin birini görürsen bu da gözün zevki, yüzün e, zevki oluyor. Hükümdar tekrar sordu. Ey öğüdülmüş, söyle sevgilinin nişanesi nedir? Yani sevdiğini görmek e, gö- gözün zevkidir. Peki sevgilinin nişanesi ne?
Herkes sevdiğini iddia eder. Bu iddianın manası nedir? Yani sevgiliyi nasıl ayırt edeceğiz? Öğüdülmüş cevap verdi ve baş üstüne insan sevgilinin yüzüne bakınca sevdiğini anlar dedi. Yani nişanesi nedir? Sevgilinin yüzüne baktığında sen onu sevdiğini hissediyorsan o senin için sevgilidir. Göz için bakarken her şey örtülü olabilir. Fakat gönül için örtü yoktur. Bunu bilmelisin. Göz gördüğünü tespit eder ama gönül görmesine gerek yok. Sevip sevmediğini anlamak isterse insan gönlüne bakmalı. Bu gönülden anlaşılır. Tam olarak sevgi. Ne derler? Gönülden gönüle yol vardır. Yani sen seviyorsun, o da seni seviyorsa o sevgi gönüllere, gönüllerde makes bulur, karşılık bulur. Bunu hissedersin. Sevgililerin yüzünde bunu belirten bir alamet bulunur. Göz göze gelince onlar birbirini anlarlar. İki seven, birbirini seven insan karşılıklı göz göze gelince o gözünün nişane işte o bakıştadır, o gözdedir, gözünün içindedir. İnsan sevdiğinin gözünün içine bakınca orada iki göz bambaşka şeyler konuşur. Gönül de bunu tasdik eder. İşte bunlar nişanesidir diyor. Şair buna benzer bir söz söylemiştir. Dinleyip anlamaya çalış ey insanların e, karpuzu. Seven insan yüzünden bellidir. Ağzını açsa sözünün manasında sevgisini gösterir. Birinin sevip sevmediğini bilmek istersen gözüne dikkat et. Sana doğru bakınca gözünden belli olur. Bak, gönül ve göz. Gözünden, göz, gözler birbirini görecek, gönül bunu tasdik edecek, sevginin nişanesi budur diyor. Yoksa lafla envai çeşit cümleleri kurmuş, şiirler okumuş, seni çok seviyorum bilmem ne işte sana hizmette sınırım yok. Ne derse desin kardeşim, adamın gözüne bakacaksın. O göz, gözler yalan söylemez. O gözlerden o sevgiyi anlarsın. Bin yıl önce Yusuf Has Hacip Kutadgu Bilig üzerinde, üzerinden hala bizi yani gönlümüzü mesrur ediyor. Yani hoşumuza gidiyor bu sözleri. Ve bu sözler hala cari yani. Bunları kendimiz de hissediyoruz, görüyoruz. Şimdi hükümdar tekrar devam ediyor. Bu sözü anladım diyor. Bu söylediklerini. Bir sözüm daha var, onu da söyle bakalım. Şimdi sana çok mühim bir şey soracağım diyor. Neymiş? Bana iyice düşünerek cevap ver. Ne soracak? Ödül.
Öğüdülmüş cevap veriyor. Ey devletli hükümdar, beyler atlarını bilgiyle yükseltmişlerdir. Beylerin kendileri bilgi sarayıdır. Kul bilgisiz olur, kul sözünün ne kıymeti var? Bilgisizse söyleyeceği sözün bir kıymeti olmaz. Sormak kolay, cevap güçtür. Vereceğim cevap esasen hükümdarın bilgisi dahilindedir. Kolayını hükümdar aldı, ey yiğit kahraman, güç olanı şimdi bana bırakma. Hükümdar öğüdülmüşe cevap veriyor. Hükümdar soran muhtaçtır, kendisi bilmediği için bunu karşısındakine sorar. Yani bir soru soruluyorsa bilmediği için sorulur. Bu böyle olunca senin buna sevinmen ve sorduğum söze cevap vermen gerekir. Şimdi soru ortada kaldı. Bir hükümdar bu soruyu ben sana soruyorum diyor. Bir öldürmüş bu soruyu ben sana soruyorum diyor. Öldürmüş bir cevap veriyor. Şimdi tabii öldürmüş bunun için böyle sorduğu soruya bu şekilde cevap veriyor başta. Yani tevazusundan dolayı cevap veriyor. Yani sen bunu daha iyi bilirsin diye. Ee, hükümdar da bu sefer diyor ki söz sorduğum soruya e, cevap vermen gerekir diyor. Yani soruyu bana sorma. Hani bazılarının soruya soruyla karşılık verme şeyi vardır, huyu vardır. Bu demek ki burada geçerli olmayan, yapılmaması gereken, memurlar için yapılmaması gereken bir tavırdır. Öldürmüş cevap verdi. Ey iyi nizam sahibi, dinlemek söylemekten daha iyidir dedi. Söz söyleyen canını üzer. Dinleyen ise rahat eder ve vücudunu semirtir. Vücudu kuvvetlenir. Tecrübesi olan hakim ne der? Dinle. Çok söz söylememeli, daha çok dinlemeli ve düşünmelidir insan. İnsan dinlemekle alim olur, çok söz söylemekten insanın başı gider. Yani daha ziyade dinlemek gerekir. Dinlemek kulak için bir zevktir. Çok söz söylemekte fayda yoktur. Ha, günümüzde bir ifade aklıma geldi ben bunu okurken burada. Ne der, ne deriz biz, ne der, ne denir halk arasında? Çok söz yalansız, çok mal haramsız olmaz. Söylenmeyen söz som altın sayılır, ağızdan çıkınca bakır olur.
Hükümdar buna karşılık şöyle diyor. Şimdi doğru söyledin, sen kendine saadet kuşağını bağladın. Yani şimdi güzel söyledin. Ve saadet kuşağını da kendine bağladın. Kendine hilat giydirdin diğer bir ifadeyle. Öğüdülmüş cevap veriyor. Ey devletli hükümdar, ben kul olmayı tercih ettim dedi. Eğer aklı eriyorsa beynin rahat etmesi için kul kendi canını eritmelidir. Yani kendi e, ni bu yolda harcamalıdır. Ben kendi bildiğimi söylerim, hükümdar dinlesin ve yanlış bulduklarını affetsin. Bak ne kadar güzel. Şöyle demiyor. Hükümdar dinlesin, doğru olanlarını, doğru kabul et, istediğini alsın, istemediği kalsın. Değil. İstemediğini, yanlış bulduklarını affetsin diyor. Bu da öğüdülmüşün hükümdarın gözündeki değerini arttırdıkça artırıyor. Burada yirmi yedinci bölümü tamamlamış oluyoruz. yirmi sekizinci bölüm arkadaşlar oldukça ilginç bir bölümdür. Nedir o? Beyliğe layık bir beyin nasıl olması gerektiğini anlatır. Yani bir insan beyliğe layıksa, bir, layık olup olmadığını nasıl, nasıl anlayacağız? Bunu okuyacağız ve günümüze çıkarsamalar, yorumlar yapacağız. Bakalım günümüzdeki beyler, ulular, devlet başkanı, başkanları böyle midir diye Yusuf Has Hacib'in KUTADGU BİLİG üzerinde söylediklerini biraz daha günümüzün Türkçesiyle e, kritik edeceğiz aynı zamanda. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.